Ben izninizle 10 altın bileziğimi alayım. Kaç puan farkla bu bilezikleri kazandı biliyor musunuz?
Yine mi bir?
Kaç puan?
2.
Ya bir ya iki. Daha fazla değil.
5 puan farkla bu
Oo.
5 puan.
bilezikleri kazandı. Ekranların en çok altınla atan programı benim sunumumla Gelinim Mutfakta'da 10 altın kazanan gelinim Aysun Gelin.
Değil.
Gerçek mi?
Değil.
Gerçek mi <laughs> aslanım lütfen?
Aysun Gelin.
Gider geri alırız.
Ay alırım vallahi alırım.
Gerçekten.
Alabilir miyim <laughs> lütfen?
Hayır. <laughs> Değil. Gerçekten mi?
Altın vermeye çalışıyorum, almıyorlar yalnız.
Oley! <laughs>
Bilmem farkında mısınız?
Ay alayım alayım alayım.
Bravo!
Yo yo yo.
<laughs> Lütfen.
Ya! <laughs> Gerçekten Allah'ım!
Gel hadi. Gel. Ne oldu, beklemiyor muydunuz? Gel bakayım.
Ya
Ya ben çok
Şuraya takayım.
benim çok moralim bozuldu
kötüydüm, çok.
Bir sen bir ben.
ya.
Vallahi öyle, siz takın.
Tak.
O kadar mutluyum ki Aysun 10 bileziği kazandı. Her ne kadar çok bulamasam da ama hak ederek aldı benim gelinim.
İnç.
Bak kız çocuğu gibi oldu.
Vallahi 18 yaşına indi şu an.
Sıfırlandım.
Teşekkür ederim.
Aysun ve Nurten Hanım'ı alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun kızlar.
80 puanla haftanın birincisi Aysun
Süper. Süper.
Evet.
ve Nurten Hanım. Tebrik ediyorum.
Başarı senin başarın. Senin başarın.
Buyurunuz, yerinizi alayım sizi.
Teşekkür ederim.
Oh be, vallahi rahat nefes aldım.
Aysun sen hiç çeyrek kazanamadın.
Evet ama çok yakın.
Ama benim puanlarım müthiş iyiydi.
Ne acayip bir şey değil mi?
Ben hep kafada topladım. Hep bir puanla iki puanla falan böyle günü, evet çeyreği kaçırdığımı tahmin ettim.
Acabalardasın. Evet.
Bir de ben 5 versem.
O yüzden de aslında şaşırmadım ama.
Şok ol.
Rabia'cığım sen 75 puan aldın.
Teşekkürler.
Yerine oturabilirsin canım.
Herkesin eline emeğine sağlık.